Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum bir Neşet Ertaş türküsü bu. Kırşehir yöresinden Ayva Turunç Narım var, benim ahuzarım var. O derste de belirttiğim gibi ben şahsi olarak bu türkünün Si perdesi kararlı olarak notaya alınmasının doğru olduğu kanaatindeyim. Fakat Erol Parlak Hoca türküyü Neşet Ertaş'ın bantından notaya almış. O la kararlı olarak notalamayı uygun görmüş. TRT'deki kayıt bu şekilde olduğu için ben de bu notayı nota solfej videosu olarak seslendireceğim. Fakat video bilgilerinde bulacağınız ders linkinde Si perdesi kararlı olarak çalıştırdığımı göreceksiniz. Referans sesimizi alalım. Elimde kılavuz olacak olan bağlama do akort çekili ve piyano do'su. Bunu la olarak okuyacağız. Evet. Eser dört zamanlı, hareketli de bir türküdür. Fakat biz nota solfej yaparken daha düşük bir tempoyla seslendirelim. Es, la, si, do, do, es. Fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, do, do, si, re, si, do, si, la, si, la, si, es, si, do, la, la. Hemen ikinci satıra geçelim. Es, la, si, do, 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 fa, fa, mi, re, do, si, do, do, si, la, si, la, si, es, si, do, la, la. Röprizde dönüşümüz var. Bu dönüşümüzü alalım. Es, la, si, do, do, es. Fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, do, do, si, re, si, do, si, la, si, la, si, es. Si, do, la, la. İkinci satırdayız. Es, la, si, do, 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 fa, fa, mi, re, do, si, do, do, si, la, si, la, si, es. Si, do, la, la. Söz bölümüne geçiyoruz. Burada 16'lık bir Es var. Her iki sözde de bunu kullandığını görüyoruz. Es, fa, fa, mi, fa, sol, fa, es, sol, fa, fa, mi, fa, re, es, mi, fa, fa, re, re, do, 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 mi, re, do, do, do. Evet, buradan hemen röprizde dönüşümüzü yapalım. Es, fa, fa, mi, fa, sol, fa, es, sol, fa, fa, mi, fa, re, es, mi, fa, fa, re, re, do, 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 mi, re, do, do, do.
Ve hep derdinden ağlarım bölümüne geçiyoruz. Re, re, mi, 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 re, mi, mi, fa, fa, mi, fa, re, do, si, re, re, si, do, si, do, si, si, la, la, la. Bir sonraki satırdayız. La, la, do, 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 es, fa, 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 mi, fa, re, do, es, re, re, do, si, si, do, si, do, si, la, la, la. Bir sonraki satırdayız. La, do, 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 es, mi, fa, fa, mi, fa, re, do, si, re, re, do, si, do, si, si, la, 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 la. Buradan senyo ile başa dönüyor. Yani aslında birinci kıtayı bitirmiş oluyoruz böylece. Başta araname bir kez daha çalındıktan sonra kodayla şimdi bu sayfadaki son satıra geliyoruz. Altında ayva turunç nar bende, aldın aklım yar bende diye yazan bölümden devam edelim. Es, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, sol, fa, mi, fa, re, es, mi, fa, fa, re, do, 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 mi, re, do, do, do. Röprize dönüşümüzü alalım. Bu arada bu hemen başta yarım vuruşluk bir es koymuş. Ora yarım vuruşluk değil, çeyrek vuruşluk es olacak. Bunu belirteyim. Es, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, sol, fa, mi, fa, re, es, mi, fa, fa, re, do, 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 mi, re, do, do, do. Ve ikinci sayfadan devam ediyoruz. Re, mi, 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 re, mi, es, mi, fa, fa, mi, fa, re, do, do, mi, re, mi, re, do, si, la, si, si, la, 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 la. Bir sonraki satırdayız. Al elmayı bölümü. La, la, do, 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 es, fa, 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 mi, fa, re, do, es, re, re, do, si, si, do, si, do, si, la, la, la. Tez günlerde gönderin bölümüne geçtik. La, do, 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 es, mi, fa, fa, mi, fa, re, do, si, re, re, do, si, do, si, si, la, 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 la. Ve burada yeniden bir saz bölümü var. Es, la, si, do, do, es, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re, mi, do, do, si, re, si, do, si, la, si, la, si, es, si, do, la, la.
Es, la, si, do, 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 fa, fa, mi, re, do, si, do, do, si, la, si, la, si, es, si, do, la, la. Bu baştaki araname ile aynı olduğu için artık burada röprizde dönüşü almayacağım arkadaşlar. Burada da itibaren de üçüncü sözlerinin girişi var. Aşağı yukarı aynı, yani çok minik böyle nüans farkları var. Onu belirteyim ama nota solfej videosu olduğu için bunları okuyalım. Es, mi, fa, mi, fa, sol, es, sol, fa, fa, mi, fa, re, es, mi, fa, fa, sol, fa, re, do, do, re, re, do, do. Artık bu röpriz dönüşleri almayacağım arkadaşlar. Sayfanın son satırındayız. Re, mi, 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 fa, mi, fa, fa, mi, re, do, si, re, re, do, si, si, la, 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 la. Ve son sayfamızdayız. La, la, do, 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 es, fa, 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 mi, fa, re, do, es, re, re, do, si, si, do, si, do, si, la, la, la. Ve son satırımız. La, do, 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 es, mi, fa, fa, mi, fa, re, do, si, re, re, do, si, do, si, si, la, la, la. Evet kıymetli arkadaşlar, eserimizin notasının solfeji bu şekilde. Arzu ederseniz la kararlı olarak bu videodan istifade edip birebir çalabilirsiniz. Ama benim şahsi tavsiyem Si perdesi kararlı olarak, hatta akortunuzda segah akortuna çekerek Si perdesi üzerinden çalmanız çok keyifli olacaktır. Hele hele orta telde de bam bam varsa. Bunun için video bilgilerindeki ders linkini takip etmenizi ısrarla tavsiye ederek bu videoyu tamamlıyorum. Bir başka derste görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.